Herkese selam arkadaşlar. Videoma, evime hoş geldiniz. Süper bir ışık yakaladım ve bir video başlatmak istedim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ee, ben Allah'a çok şükür iyiyim. Çocuklarım iyi olduğu sürece bomba gibiyim elhamdülillah. Şimdi kendime hava bu kadar güzelken ve yeşillikler arka balkonumdan e, görünüyorken kendime bir kahve yapacağım. Yemeklerimi koydum. Bir kuru fasulye yağladım. Bulgur pilavı yapacağım. Yanına bol biberli, soğanlı, domatesli. Ondan sonra yamacı uyutmuşum. Kahvemi yapayım. Ondan sonra namazıma kadar, şöyle ikindi namazıma kadar keyif yapmak istiyorum Allah'ın izniyle. Akşam da nasipse arkadaşıma davetliyim. Ee, Ezel'in e, sınıf arkadaşı değil de anaokulu arkadaşı, hem de şu an yan sınıf arkadaşı. Annesine gideceğiz onlara. Çocuklar eğlenecek, oynayacak. Biz de muhabbet, sohbet derken güzel bir vakit geçirmiş olacağız inşallah Allah'ın izniyle nasipse. Pardon. Şöyle kahvemi koyayım. Ben büyük filcan kahve içmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Küçük filcanlar, yani şu normal sıradan filcanlar var ya, ne denir bilmiyorum ki. Bunlar bana şey gibi gelmiyor ya, fincan gibi gelmiyor. Şunları çok seviyorum. Büyük. Neredeyse bir çay bardağı alıyor. Şöyle şu filcanlarımı çok seviyorum. Yani büyük olduğu için seviyorum. Şöyle göstereyim. Kocaman. Ve bunlarla kahve içmeyi gerçekten seviyorum. Keyif yaptığıma değiyor. Diğerleri iki yudumda bitiyor ve hiçbir şey anlamıyorum. Cüssem de büyük olduğu için anca doyuruyor. Böyle işte arkadaşlar. Evimde, evcağızımda vakit geçiriyorum. Ben kahvemi yapayım, siz de sıkmayayım. İnşallah kahve içerken tekrar görüşürüz. Kahvemi yaptım. Bol köpüklü, en sevdiğim. Bakın nasıl içiyorum. Çok güzel bir yeşilliğim var. Mis gibi. Bu tarafta da yeşillikler var da şimdi komşuların evini çekmeyeyim. Yeşilliğe karşı kahvemi içeceğim nasipse. Şöyle kafamı dinleye dinleye bir keyif yapayım. Kalkayım, bulgur pilavımı yapayım.
Namaz kıldım. Yamaç uyandı derken Abdullah da işten gelir Allah'ın izniyle. Arkadaşımın evinde çekebilir miyim bilmiyorum. Çekmeyi planlıyorum. Çekersem oradan görüşürüz. Yeşilliğe karşı kahvemi içeceğim nasipse. Şöyle kafamı dinleye dinleye bir keyif yapayım. Kalkayım, bulgur pilavımı yapayım. Namaz kıldım. Yamaç uyandı derken Abdullah da işten gelir Allah'ın izniyle. Arkadaşımın evinde çekebilir miyim bilmiyorum. Çekmeyi planlıyorum. Çekersem oradan görüşürüz.
Allah.
<laughs> Kendi kendine ne konuşuyorsun annem sen burada ya? He? Yamaç uyuyor, Ezel de balkonda kendi kendine oynayıp konuşuyor. Atılmaz ama çok ayıp, onları al, tamam mı? <laughs> Bir namaz kılayım dedim, baktım ses geliyor. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi Yamacı babamlara bıraktım. Uyudu çünkü. Babamların bir ön sokağında gün grubu kuracağımız arkadaşlar var. Oraya gidiyorum. Bir kahve içeceğim ve kura çekeceğiz. Yamaç uyuduğu için hemen bıraktım. Zaten bir çok durmam. Yarım saat kırk dakika. Anca dururum, dönerim. Ee, giderken de size bir video başlatmak istedim. Neler yapıyorsunuz, nasılsınız? Hava o kadar güzel ki ilk defa bugün Yamaca şey giydirdim, kısa kollu giydirdim. Orada çekemem diye düşünüyorum çünkü tanımadığım birkaç kişi daha var. Ayıp olmasın diye çekmem. Ee, nerede görüşürüz bilmiyorum. Hoşça kalın. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yanımda Yamaç var da bana bakıp gülüyor. Ee, şimdi size zaten ara ara attım. Ee, ben Dukan diyetine başladım. İki günümü attım mı? Attım mı atmadım mı hatırlamıyorum. Ee, arkadaşlar bugün ikinci günüm ama bu Dukan diyetinin işte yan etkileri üç gün boyunca böyle çok kötü bir halsizlik, baş dönmesi, baş ağrısı, tansiyonda oynama yapıyor. İnanın ki böyle var ya, kalktığımdan beri yatıyorum. Kalktığımdan beri kafam yastıkta. Oruçluyken bile asla böyle olmuyorum ben. Ama sabredeceğim, dayanacağım. sekiz gün boyunca atak yapacağım. Karar verdim. sekiz günden sonra da seyir evresi yapılıyor. Onu yapacağım. Çünkü ben çok güzel kilo vermiştim ama çocuklar hasta olunca da on beş yirmi kilo geriye aldım. Şu an e, kilomu saklayan bir insan değilim. doksan yedi buçuk kiloyum. E, hedefim yetmiş. Tabii ki yetmiş olacağımı hiçbir zaman ummuyorum. Çünkü eski yani bekar halimizde şu anki halimiz asla aynı olmuyor. Ama hedefim yetmiş. yetmiş olmasam bile yetmiş beş yetmiş yedi bile olsam ben gayet çok zayıf gösteren bir insanım o kilolarda.
Çünkü bir yetmiş beş boyum var. Ama şu an maalesef doksan yedi buçuk kiloyum. doksan yedi buçuk kiloyla Dukan diyetine başladım. Ee, elimden geldiğince kahvaltı ve akşam yemeği olarak sizlere atacağım. Ee, ama şu an şey alamadım. Yulaf kepeği almam gerekiyor. Benim yulaf kepeği almam gerekiyor. Yoğurtla karıştırıp nasıl istersem bir kaşık günde o şekilde yemem lazım ki bağırsaklarım çalışsın. Ee, onu mutlaka yarın veyahut da bugün akşam eşim gelirken aldırmam lazım. Çünkü diyetin olmazsa olmazı. Anne! Yulaf değil bakın, yulaf kepeği. Ee, o da çok, Allah günah yazmasın, iğrenç bir tadı var yani. İnanın saat şu an üç, saat şu an üç bütün işlerim duruyor. Sadece çocuklarla ilgilenebiliyorum. Başka da hiçbir iş yapamadım. Çünkü ayağa kalktım an başım dönüyor. Ama sabredeceğim. Yarın da geçti mi düzelecek. Üç gün sonra düzeliyor bu düzen. Yani düzen oturuyor. Ee, öyle işte. Bir yola çıktım. Umarım Allah utandırmasın. Ee, inşallah sizlerle de paylaşırım. Zayıflıyor muyum? Ne oluyor? Ne bitiyor? Tartım kırıldı. Ne oldu anneciğim? Al. Tartım kırıldı, kırıldı. İçinde. Al, al, al. Al bak. Tartım kırıldığı için her gün video çekemiyorum ama tartı siparişi verdim inşallah gelirse. Ee, eczanede tartıldım. doksan yedi buçuk kilo geldim ama onu biliyorum. İki kere hatta tartıldım doğru mu diye şok oldum. Bayramda iyice almışım. Baklavaları ye ye ye. Neyse, yapacak bir şey yok yani. An dediğim gibi başladım. Allah utandırmasın. Umarım kilo, çok güzel kilolar veririm. Şuraya bakın, şu gıdıma bakın. Yani baya baya kiloluyum. Yaz geliyor. Ağustos'ta görümcemin e, oğlunun sünneti var. Ama bak oraya atıyorsun. Ben sana veriyorum. Sen tekrar atıyorsun. Al, al bundan su iç. Al, al bundan su iç. Otur. Otur. Kendime aldım sulukta bayılıyor Yamaç su içmeye. Böyle işte arkadaşlar, bugün de akşam yemeğime söyleme sayıp köfte yapmayı düşünüyorum. Hafif yağda, böyle bir buçuk kaşık yağda kızartıp yanına yoğurt eşliğinde. Ee, yani zaten atıyorum size sabah ve akşam olmak üzere. Bilmiyorum sıkıyor muyum sizi de. Çünkü son videolarım hiç izlenmemiş. Çok üzüldüm. Yani elli altmışta kalmış. Baya şaşırdım. bin üç yüz kişi falan var ve elli altmış kişi bir video izliyor ve video dediğim de altı yedi dakikalık video yani, öyle on beş yirmi dakikalık da değil.
Tenezzül edip o bile izlenmemiş. Umarım bu videom <laughs> izlenir diye düşünüyorum. Ee, her neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, buraya da belki koyabilirim kahvaltım ve akşam yemeğim olarak. Bu arada arkadaşlar bu diyette sınır yok. Yani sadece protein, saf protein olmak üzere istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Mesela beş köfte, on köfte, on beş köfte ama saf protein olmak zorunda. Size kalmış bir şey. Ee, buraya da koyarım belki yaptığım kahvaltıları, akşam yemekleri. Ee, bu arada öğlen aralarında tabii ki yiyebilirsiniz. Öğlen arasında canınız ne istiyorsa yiyebilirsiniz. Dün mesela ben internete atmadım ama e, çok kötü midem bulandı. İlk gün olduğu için ve acıktım. E, iki tane falan yumurta kaynattım. Rafadan böyle yumurta yedim yani. O şekilde işte. Tabii bu benim kendime yaptığım diyet. Kimseye yap da demem, uygula da demem asla. Çünkü ben kendi başıma bildiğim, okuduğum kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Umarım ki zayıflarım sizlerle beraber siz de görmüş olursunuz. Yaza büyük bir hazırlık yapmış oluruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Birinci gün kahvaltım. Şurada rafadan bir tanecik yumurtam vardı. Aktı tepsiye, gösteremedim. Birinci gün kahvaltım bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu da akşam yemeğim. Sadece iki tane tavuk haşlaması. Çok hafif kızarttım yağsız. Bu da yoğurt. Az kalmış yoğurdum maalesef. Şöyle dolu dolu olsa olurdu aslında ama iki tane kalmış. Aslında tavuğu istesem üç dört tane de yiyebilirim. beş tane de yiyebilirim. Bana kalmış bir şey ama iki tane yeterli. Bu da akşam yemeğim olacak. Arkadaşlar ikinci gün kahvaltım. Yumurta, sucuk, kaşar. Tabii bu Ezel'le ikimizin. Gerçi istersem yalnız da yiyebilirim, sınırsız, ama oğluşumla beraber yiyeceğiz. Bu kadar.